Evet, işte karşınızda Fatmanur Gelin'in avantgardlıkta sınır tanımayan yatak odası. Başlı başına bir mobilya ağırlığındaki şatafatlı yatak örtüsü odanın havasını epey ağırlaştırmış. Oyma detaylı özel kesim, ahşap yatak başlığını takımın parçası olan komodin ve makyaj masasıyla tamamlamış gelinimiz. Makyaj masasında sadece dantel örtüler kullanarak yatak odasına nostaljik bir hava katan gelinimizin gardırobu da bu oda için biraz büyük geldi bana. Beyaz tüllerini sadece bir adet fonla hareketlendiren Fatma Gelin, bakalım avize kullanmadığı yatak odasıyla nasıl yorumlar alacak?
Evet kızlar, yatak odası için yorumlarınızı bekliyorum.
Fatmanur, bizi çok güzel bir yatak odasıyla karşıladın. Girdiğim an çok beğendim ama tek
Teşekkür ederim.
Açık.
problem benim için halıydı. Halı biraz eski model kalmış. Mobilyaların gayet güzel.
Kızlar
Ama halıyı buraya uyduramadım.
halıyı ben seçmedim. Halı çeyizimde vardı.
Hı hı.
Yengem aldı Tokat'tan.
Anladım.
Ondan dolayı yani benim zevkim değil. Yengem aldığı için mobilyama uymadı.
Evet ama yine de yatak odana daha güzel bir halı tercih edebilirdin. Onun dışında beğendim.
Saygı duyuyorum. Teşekkür ederim.
Ben yatak örtünü çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Çok güzel.
Onun dışında mobilyan çok güzel. Renk uyumu güzel olmuş.
Evet.
Açık, ferah duruyor ama bir canlılık da katabilirdim bence gene.
Evet. Ben nut renkleri seviyorum açıkçası. Pastel tonları.
Hangi renkleri seviyorum dedim Fatmanur?
Nut.
Nut olduğuna emin misin onun?
Pastel.
Nud onun doğrusu.
Nude.
Nude.
Evet.
Evet.
Haklısın dış ses. <laughs> Dediğim gibi kendi zevkim, beğenerek aldım, severek kullanıyorum.
Fiyatı ne kadar?
Fiyatı 40.000 TL.
Yatak örtüsü.
Yatak örtüsü mü?
Yatak örtümün 5.000 TL.
Mobilyan 40.000 TL.
Evet.
Evet.
Fatmanur, perdelerin çok fazla yere değiyor. Biraz daha kısa kullanabilirdin.
Evet, açıkçası bu dikim hatası kızlar. Ben biraz daha böyle iki parmak yukarıda istemiştim. Bu şekilde gelince tekrar göndermedik. Öyle de kaldı.
Gönderseydin keşke, çok toz toplar.
Perdelere değinmişken ben de şuna değinmek istiyorum. Orada fon yok, burada fon var.
Evet, tek taraflı. Aa, ne yapıyorsun Ayşenur?
Aa,
Ayşenur, şaka mısın?
Perdenle birlikte bir şey daha düştü.
Aa,
Olmuşken tam olsun bari ama çıkmadı.
ama
makine daha tam olsun bari.
Atayım canım ya, hatta eve götürürüm. Cuma günü geldin mi alırsın benden.
yere at. Yere.
Kendi gününde benden kork Ayşenur.
Beklerim canım, gel. Baş edebilirsen korkayım ama baş edemezsin benimle.
Canım perdem. Yatak odasında Ayşenur Hanım'ın perdemi sökünce fon perdemi ben şoka girdim. Şok yaşadım yani. Çıkarıp attı, yatağımın üzerine attı. Çok şaşırdım.
Hiç beklemiyordum.
Fon perdelerini sadece bu kısımda kullanmış ve bu kısımda kullanmamış. O benim için tamamen sıfırdı. Ben fonlara çok takılıp kaldım. Yatak odasında da aynı şekildeydi. Oradakini dayanamadım, söktüm yerinden artık. Yaptırmışken şuraya da yaptırman lazım. Ve böyle daha şık duruyor.
Hayatım ben o tarafta mobilya olduğu için düz duvarımı
Altta store kullanmışsın herhalde.
O zaman hiç koymayacaktım.
hareketlendirmek istedim. Ondan dolayı tek taraflı düşündüm.
Buraya farklı bir şeylerle böyle hareketlendirme yapabilirdin.
Fatmanur bence şu an çok daha güzel oldu gerçekten.
Evet.
O da bayağı bir aydınlandı.
Evet, aydınlandı.
Ya bence teşekkür
Bence böyle kullanmalısın.
Teşekkür ederim Ayşenur.
etmeni beklerim. Rica ederim canım.
Fatmanur, peki ev senin diye biliyorum. Neden spot yerine avize kullanmadın?
Evet, ev benim.
Yani avize de kullanabilirdim burada. Ve avizenin olduğu yer sanırım boyanmamış, öyle kalmış.
Evet, tavan
Daha önceden avize mi vardı?
evet, duy vardı kızlar. Biz tavan alçak olduğu için açıkçası ben istemedim avize olmasını. Ondan dolayı bu ışıklar bize yetiyor.
Biraz karanlık.
Loş ortamları seviyoruz.
Peki, bir de ben mobilya takımını buraya çok kaba buldum açıkçası. Kaba yani büyük. Biraz daha minik ebatlarda kullanabilirdin, alabilirdin.
Kızlar, mobilyalarımın tipi avantgard olduğu için ben de avantgard aşığı biri olarak bunu tercih ettim. Tercih meselesi tamamen.
Tabii haklısın.
Peki buraları niye halı kullanmadın? Yani mutfağa küçük bir halı kullandın sonuçta.
Evet.
Aynısından buraya da kestirebilirsin.
Çok halı halı sevmediğim için böyle tercih ettim diyebilirim.
Zaten hiç halı sevmemişsin ki, her yer boş.
İki tarafta da halı yok.
Bir tane minik halı, bir tane ortada halı.
Aşkım böyle seviyorum, böyle kullanıyorum.
Yani kullanmasaydın daha iyiydi.
Ayşenur, sen ne dediğini biliyor musun tatlım?
Ay ben ne dediğimi biliyorum zaten.
Halı, perdemi söküyorsun yoğun yoğun diye.
Hı.
Halım yok, halım olmayınca da neden halı yok diyorsun?
Ben senin perdene yoğun demedim, sade dedim ve sadelik derken şu. Buraya koymamışsın, buraya koymuşsun. Bu çok sıkılı.
Aşkım şimdi sade olmadı mı sence?
Şimdi daha şık oldu.
O ayrı bir hava katıyordu.
Sade derken tek. Bunlar çift.
Peki Ayşenur.
Perde fiyatlarını öğrenebilir miyiz? Alttaki store ve perde.
Tülüm 2400 TL.
Evet.
Fonum 1400 TL.
Sadece tül mü 2400?
Evet.
Çok değil mi?
Dipleri güpür, güpür detayı olduğu için bu fiyat bana iyi geldi açıkçası.
Ne kadar zaman önce aldın tüllerini?
Yaklaşık 2 yıl oluyor.
2 yıla göre bence çok sanki.
Bence çok fazla.
Evet, biraz fazla.
Mobilya fiyatın da çok fazla.
Kaliteyi seviyorum diyeyim.
Fatmanur, onun dışında mobilya takımın çok güzel ve modern, avantgard demiştin.
Teşekkür ederim.
Dantelleri pek yakıştıramadım. Avantgard olmasına rağmen pek uyumsuz kalmış. Yatak örtün çok güzel, perdelerin çok güzel ama danteller biraz eski model duruyor.
Evet. Evet, öncelikle yorumuna saygı duyuyorum. Dantellerim el emeği, göz nuru çeyizim olduğu için ben serince mutlu oluyorum. Gördükçe mutlu oluyorum açıkçası. Bakar mısın? İlmek ilmek emek. Nasıl beğenmezsiniz?
Evet. Dantellerin güzel bak.
Yani pek benim
Yılda bir
Hayret,
tarzım değil.
şey beğeniyorum.
Ayşenur beğendi.
Yok, yatak odanı da yatak örtünü de beğendim ama perden yakıştıramadım, kusura bakma.
O senin zevkin tatlım.
Model olarak güzel ama bence de odaya uymamış.
Model olarak güzel. Ama odan çok şık ve modern olduğu için o
Evet.
Evet.
Yani perdeyle demek istediğim çok boğmuşsun orayı.
sebepten söyledim.
Burası kahve, burası şey, bu da çok çok boğmuş.
Aşkım bu da uyumlu, bakar mısın?
Uyumsuz demiyorum bebeğim sana.
Detaylarına.
Boğmuş diyorum, boğmuş. Ben daraldım. Şekerim fırladı.
Aşkım o zaman seni dışarı alalım.
Ay gidelim yani. Çık şuradan.
Aa.
Ay. Takıldım zaten.
Gerçekten inanamıyorum ya. Benim günümde yaptıklarına bakar mısınız? Kendi gününde benden kork Ayşenur.
Yatak odasında da perde için aslında gerekli sebepleri vardı. Çünkü orada gardırop olduğu için fon perdenin diğerini takamadı. Yatak odasında fon perde istediği için bir kanat kullanmış. Bence normaldi. O kadar büyük tepki vermesine gerek yoktu Ayşenur'un.
Ayşenur orada birazcık abarttı. Yani öyle yapmasına gerek yoktu. Sadece yorumunu yapıp geçebilirdi.
Sorması ayıp, şimdi o fon perdeyi kim asacak yerine Fatmanur?
Ayşenur öncelikle bunu makineye atacak herhalde. Daha sonrasında asacak diye düşünüyorum. Çıkarttığı için. Gerçekten inanamıyorum. Ayşenur bayağı bir hazırlanıp gelmiş.
Sence gerçekten Ayşenur perdeyi evine götürecek mi Fatmanur?
Bilmiyorum, götürebilir. Ayşenur'dan her şey beklenir gördüğüm kadarıyla. Perdemi söktüğüne göre.
Bu arada gelinlerimiz de biraz tedirgin oldular sanki ortamdaki gerilimden.
Çok fazla gerilim oldu şu an.
Evet. Çok gerdiler ortamı Ayşenur ve Fatmanur.
Yani
Sinirlendim ben de, yanaklarım al al oldu gerçekten.
Ayşenur çok fazla.
Yani çok fazla fazla yorumlar yapıyor. Gereksiz yorumlar yapıyor. Yani yorumdan ziyade artık hareketleriyle bir şeyler yapmaya başladı. Yağdan sonra perde yani çok, çok fazla.
Evet. Tamam, ortamı ben yumuşatayım biraz o zaman. Kendine gelir misin bilmiyorum ama.
Çok iyi olur. Biraz zor olacak.
Aynanın önünü biraz boş buldum. Hani bomboş, daha doğrusu hiçbir şey olmamış.
Evet, evet.
Onları aslında biraz bir şeyler koyup.
Açıkçası odam avantgard olduğu için ben aynamın önünü tamamen boş bıraktım.
Hı hı.
Hani incik cincik sevmiyorum. Sadelik her zaman, sadelik ve şıklıktan yanayım aslında.
Tabii.
Böyle bir düşüncem de var. Bu şekilde.
Biraz fazla sade kalmış Fatmanur. Yatak başlığını çok beğenemedim. Yani temizliği zor olmuyor mu?
Nasıl yani?
İçleri, düğmeleri.
Evet kızlar, temizliği zor oluyor açıkçası. Tek tek süpürgeyle çekiyorsun, siliyorsun aralarını, ben kulak çöpüyle temizliyorum, yeri geliyor.
Evet.
Ama severek kullanıyorum. Sevdiğim bir şeyle uğraşmayı da seviyorum açıkçası.
Birazcık çizilmeler var sanırım çok uğraştığım için.
Hayır, hayır, çizilme değil. Onlar tamamen kendi modeli, kendi görüntüsü.
Renk açılmaları.
Şurasında ama biraz siyahlık var.
Evet, orada siyahlık var.
Kendi modeli.
Hayır. Ha, kendi modeli.
Mobilyanın kendi.
Mobilyanın kendi modeli.
Evet, biraz defo gibi
Evet.
Yanlış görmüşüz.
duruyor buradan bakınca.
Hayır, hayır, kesinlikle defolu değil.
Evet, buradan öyle duruyor.
Darlandım ya. Yatak odamda çok gereksiz yorumlar yapıldı. Çeyizimi serelim de birazcık kendime geleyim. Çok iddialıyım o konuda.
İyi, hadi gidelim yapalım ya.
Görelim.
Görelim bakalım.